Arkadaşlar, Hırsız Polis'in yeni bölümündeyiz. İkinci bölüm. Hadi başlayalım. Olamaz. Ela burada yok. Ne yapacağım ben? Gidip salona bakmalıyım. Nerede bu? Nerede? Nerede? Nerede bu? Aa! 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 Beni nereye götürüyorsun?
Odaya.
Beni kilitleyecek misin?
Hayır.
Ah!
Yatağa yat.
Ah! Ah!
Dur. Kulağım kaşınıyor.
Ne diyorsun sen? Pis hırsız, ne yapıyorsun? Olamaz. Bana vuracak. Oh! Oh! Oh!
Ben.
Gel bakalım buraya. Al bakalım. İşte bayıldın seni pis hırsız. Gitmem lazım. Koş koş koş. Silahımı alıp gitmem lazım. Şurada saklanmam lazım. Birazdan gelecek. Sesleri geliyor. Geldi! İşte onu vurdum. İşte bu. Arkadaşlar, ikinci bölümümüz bitti arkadaşlar. Ela burada. İkinci bölümümüzün sonuna geldik. Üçüncü bölümü bekleyin. Bay bay.